Saat 9'u 5 gece. Atam Dolmabahçe'de gözlerini kapadı. Neyse. Bütün dünya ağladı diyorlar ondan saat sonra. Arkadaşlar bakın. Az önce saat 9'u 4 geçiyordu. Yukarıda böyle kayıt işareti yazdı. Onun yani kayıt yazdı arkadaşlar. Ondan sonra da saat 9:05 oldu. Neyse. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Oyunumuz başladı. Oyunun açılması bayağı uzun sürüyor bu arada. Ekran böyle arkadaşlar bakın. Tekrar yaptım. Neden dersiniz arkadaşlar? Çünkü direksiyon olunca gaza basıyorum, direksiyon dönmüyor. Direksiyona böyle çeviriyorum. Gaza basıyor, direksiyon eski haline geri dönüyor arkadaşlar. Bu arada ben az önce bir tane çöpü yanlışlıkla aldım. Hop, böyle de iyiymiş aslında. Hızlanma, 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 yavaşla. Evet. Gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. 2200 431 arkadaşlar. Şurada görünüyor. Orada inşallah cihaz belleğinden kaydediyorumdur. Çünkü dün gece arkadaşlar neden video gelmedi derseniz CD karta depolanmış bütün çektiğim videolar. O yüzden arkadaşlar o videolar yüklenmedi. Yani yüklenebilirdi ama işte normal olarak yüklenmedi. Bu adam böyle durduysa arkadaşlar bize iyi yapmıştır. Virajlara gidelim arkadaşlar. Hop. Hop. Dön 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 dön. Orada oradaki çöpü gördüm arkadaşlar. Benim güzergahım olmadığı için almayacağım. Geri gel. Bas. İleri git. Aa, çöpler geri kutunun içine girdi. Şaka mı bu? Aa, dönneçe geldik. Şöylesine gidelim. Kırmızı ışıkta mı geçtik biz az önce? Şimdi yeşil. Durağa geldik. Herkes bilsin.
Ef. Biz mahallede de böyle körükle otobüsçülük oynuyorduk. Kamyonculuk falan. Bir sürü oyun vardı ya bizim mahallede. Hep oynuyoruz onları bisikletlerle. Tıs. Arkadakileri bekletmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle gideceğim. Lan benzin istasyonuna gir o zaman. Evet, çizgide dur. Güzel. Çek içeri. Arkadaşlar bu arada dün 2 tane video çektim. Bir de yani efsane olmuştu arkadaşlar. Bir ilk çöpü aldığımda 2200 kiloydu. Yani resmen şu K yazan yere kadar gelmişti arkadaşlar. Hemen dönelim oraya. Yaya geçidinde niye durdum onu hiçbir fikrim yok ama. Yokuş yukarı çıkacağım arkadaşlar. Bu arada sinyal verip geçerken çok dikkatli oluyorum. Neden derseniz arkadaşlar. Sinyal vermeden geçersem bizim tanıdık bir arkadaştı. Aa yeşil. Buraya ışık konur mu lan? Buraya ışık konur mu? Lan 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 lan. Basma abi. Basma lan basma. Yeşil olmuş, ben daha bekliyorum ha. Abi o çıkışa ışık nasıl konur ya? Siz deli misiniz oğlum? Delirmiş abi bu adamlar. Harbi diyorum delirmiş. Yan sokağa dönüyoruz arkadaşlar. Bay bay. Biz gider. <laughs> Beleş dönüş abi. Hadi bay bay. Yes. Çarpma lütfen. Çarpma. Hop. Bakalım. Şu anda ters yön olduğunu biliyorum arkadaşlar ama alayım dedim.
Evet, gidiyoruz. Sese bakar mısın? Gaza ve freni aynı anda basıyorum. Lan! Abi gaz işlemiyor. Abi araba çalışmıyor. Benzin bitti. Yok, benzin var. Mazot bitti. Bu oyunda niye otobüs yok ya? Aynı Ege'nin dediği gibi ha. Von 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 diye çalışıyormuş. Hemen ışıklardan geçelim arkadaşlar, sıra bizim olsun. Yes. Bay bay çöp bey. Dur. Bina. Döndük abi, döndük abi, tamam. Hop. Burada yaya geçidi alanı varmış. Yayalar yok ama. Diğer çöpe de gidelim arkadaşlar hemen. Lan lan lan, kaza yapacağım. Allah seni. Kaza yaptık. <laughs> Diğer çöpe de geldik Allah'tan. Aha. Your truck is full diyor arkadaşlar. Şu anda çöp alamıyoruz. Evet, şu anda çöp alamam. Bakar mısın? Şu anda bak çöp alamıyorum. Depoya geri döndüm. Ha, bir dakika. Depoyu sizlere de göstermek istiyorum. Benim depo neresi arkadaşlar? Önümde haritayla gezeceğim. Depo buraya çok yakınmış lan. Abi şurası benim depo.
İki dakika bekler misin? Döneceğim ama. Niye kaldırımın üstünden geçtim hiç fikrim yok. Ana burası benzin istasyonuymuş. Tamam. Okey. Önümü de bir görebilsem. Aslında ben şu anda görüyorum. Arkadaşlar çöp kamyonu sürerken gerçek çöp kamyonu geldi. Duyuyor musun? Arkadaşlar çöp kamyonu gitti. Çöp kamyonu sürerken çöp kamyonu geldi ya. Video bu arada 10 dakika olmuş. Facecam yapabiliyor muyum? Yakında bu arada facecam gelecek arkadaşlar. Laptopa geçeceğim yakında. Manyak. Beni niye solluyorsun? Pardon sağlıyorsun. Aa baba baba. Bir de ben... Arkadaşlar küfür istiyorsanız yorumlara yazın. Hop. Otobüs duraklarından geçiyoruz. Abi ben döndüm de abi. Motor çalışmıyor. Ey! Dön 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 dön. Biraz da oradayız sanırsam. Dön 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 dön. Dön abi dön. Arkadaşlar bu arada sürtüklenme sesi neden geliyor derseniz tabletin yerine durmadan değiştiriyorum, haberiniz olsun. Evet.
Üf, sıyırdım. Arkadaşlar bu arada bastırdığımda çok hızlı fren basıyor sanıyorum ama bastırdığımda basmıyormuş maalesef. Devam et. Nereye gidiyor? Buton takıldı diyecektim. Benzin bitti. Ay bu şaka mı? Beyaz nokta size görünüyor mu? Abi araba niye basmıyor hiçbir fikrim yok. Şarjı da yerinde ha. Kardeşim. Hop devam et. Dön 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 dön. Bizim depoya geldik arkadaşlar. Biraz daha karşımıza çıkar. Evet geldik. Kapat abi artık. Bu şu harita yapabilir miyim? Haritanın dışında görünüyoruz ya. Açıl kapı açıl. İyi. Çarptık ama sadece ufak bir kaza arkadaşlar. Kapı açıl. Bu arada ben demesem de kapı açılıp kapanıyor. Çöp kamyonu da gidiyordu az kalsın içeri ha. Boşalt. Arkadaşlar sizler de Trash Truck aşağıdan bir de benzin alalım.
Arkadaşlar, sizler de truck, kamyon, bu oyunun adı neydi? Bu oyunun adı Trash Truck Simulator arkadaşlar. Yani çöp kamyonu simülatör. Bu oyunu indirerek sizler de oynayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videonun daha fazla uzun olmasını istemiyorum. Zaten yakında büyük mesele bir cihaza geçeceğim. Adı da laptop. Oradan devam ederim artık. Sizler de son bir çöp alıp devam edelim arkadaşlar. Hatta benzin dolduralım, videoyu kapatalım. Ben de diyorum araba niye gitmiyor ya. Arkadaşlar bu arada kameralar bu kadar. Hop. Gidiyoruz abi ya. Aslında bak abi burada yukarı çıkış ve iniş de böyle olması gerekiyor. En azından bir yere çarpmasın bak. Arkadaşlar bu arada ben yeteri kadar parayı biriktirdim. Haberiniz olsun. Full olsun abi. Ay. Oh, full doldu. Arkadaşlar ben garaja tekrardan geri dönüp orada videoyu kapatacağım. Hop. Bu arada arkadaşlar ben videoyu kapattıktan sonra geri oynamaya devam edeceğim, haberiniz olsun. Birkaç değişiklik daha yaparım ayarlardan. Oyun ayarlarından tabii ki. Normal ayar zaten ne anlamı vardı bu işin? Bu arada yanlış geldim. Aa, doğru gidiyorum şu anda. Arkadaşlar hemen döneceğim buradan. Bak hiçbir yere çarpmadan kazasız belasız geldik arkadaşlar şuraya. Sesi de geliyor zaten.
Şu taralı alandan, yani çöp kamyonu taralı alandan çıktığı zaman kapı kapanıyor. Taralı alana girelim, kapı açılacak. Neyse arkadaşlar. Buraya niye böyle U dönüş yaptım hiçbir fikrim yok. Hatta dur abi. Biraz daha diğer çöp kamyonları da gelir. Keşke bunda multiplayer olsaydı ya. Keşke bunda multiplayer olsaydı arkadaşlar. Bizimkilerle de oynardık. Mahalledekilerle. Ben arabayı park edeyim arkadaşlar. Abi bak, çöp kamyonun içinde herhangi bir yük bile yok. Daha 0 kilo boş arkadaşlar. Ve sizce neden?
Var. Çok ağır gidiyor. Hemen girişe park etmek istemiyorum arkadaşlar. Aslında bak girişi tam da dibine park etsem var ya. Şey olur ha. Tam olur.